Didim Akbük'ten merhabalar. Bugün sizlere iki yüz seksen metrekare olan villamızı tanıtacağız. Villamız beş artı birdir ve çok güzel bir peyzajı var. Buyurun gelin bir bahçemizi gezelim. Evet, villamızın şu anda araç kapısından giriş yapıyoruz. Araç kapısında hemen bir yaya bölümü de mevcut. Ben yayadan giriş yaptım. Yalnız bu kapı sürgülüdür. Aynı zamanda aracınız da buraya kadar gelip buraya park edebilirsiniz. Merdivenlerden yukarı doğru çıkıyorum. Hemen sol tarafıma dönüyorum. Burada çok güzel bir havuz bizleri karşılıyor. Havuz on beş metrekaredir. Tamamı şöyle gösteriyorum sizlere. Yeterli derinlikte. Aynı zamanda burada bir barbekü alanımız konumlandırılmış. Hemen şöyle bir dönüş yapıyorum. Buraya çok güzel bir bahçe masası konulmuş. Evimiz eşyasız şu anda satıştadır. Ee, ama ben size en azından eşyaları konulduğu takdirde nasıl güzel olacağını anlatmak isterim. Burası güzel bir veranda kısmı. Hemen sol kısma doğru dönüyorum buradan. Hemen yaya girişinden ilerliyorum. Evimizin dış kapısından giriş yapacağım. Evet, dış kapımızdan giriş yaptık. Hemen sağ kısma doğru yöneliyorum. Burada ilk bir odamız var. Şöyle size göstermek isterim. Odamızın alanı çok geniş. Buraya çok rahat bir yatak takımı sığabilir. Gördüğünüz gibi burada da zaten bir üçlü üçlü birer taneden de birli koltuk, ikişer taneden de birli koltuk burada mevcut. Ee, yine arkaya bakan bir penceremiz burada mevcut. Ee, burası çok güzel, ferah bir alan. Özellikle ilk katta oda isteyenler için kesinlikle bu ev tavsiye edilir. Hemen sağ kısma doğru yöneliyorum. Burada bir lavabomuz ve tuvaletimiz mevcut. Şimdi buradan dümdüz devam ediyorum. Sol kısımdan doğru şöyle dümdüz devam ediyorum. Evet, burası çok keyifli bir ev şu anda. Hemen sol kısmımızda güzel bir mutfağımız mevcut. Aynı zamanda dikkatinizi çekmek isterim. Evin aydınlatma sistemleri çok güzel ve çok yeterli. Abartılı değil. Gördüğünüz üzere çok güzel bir mutfak konumlandırılmış. Yeterli depolama alanları da mevcuttur.
Aynı zamanda çekmecelerde de start stop özelliği bulunmaktadır. Hemen salonumuzun geri kalan kısmına şöyle bir bakıyorum. Gördüğünüz gibi koltuk takımlarının geniş olmasına rağmen salonumuz çok geniştir. E, istediğiniz gibi mobilyaları buraya yerleştirebilirsiniz. Buradan da havuza çıkabilirsiniz. Çok güzel, ferah bir salonumuz mevcut. Şimdi üst katı gezelim. Evet, şu anda evimizin ikinci katına çıkmış bulunmaktayız. Burada belli yataktan biraz daha büyük bir yatağımız konumlandırılmış, bir koltuk konumlandırılmış. Aynı zamanda üç kapaklı bir dolabımız var. Ay, buradaki e, camların da yeterlilikleri çok iyi. Yine led aydınlatma kullanılmış. Hemen sağ kısma doğru yöneliyorum. Burada da çok büyük, çok geniş bir banyomuz mevcut. Tuvalet ve duşluk kısmımız yine çok geniş bir alana sahip. Aynı zamanda el yıkama bölümümüz yine çok güzel konumlandırılmış. Kullanım yerleri e, çok güzel ve avantajlı. Hemen şöyle devam ediyorum. Hol sonunda e, bizi bir misafir yatak odası karşılıyor. Görüyorsunuz odanın genişliği. Ne diyeyim ben şimdi başka? <laughs> Çok geniş, çok güzel, çok ferah. Yani büyük mobilya seven insanlar için gerçekten on numara bir ev burası. Bu odamızın aynı zamanda ebeveyn banyosu bulunmaktadır. Ee, yine burada yeterli genişliktedir. Gördüğünüz üzere ben de içerisine şöyle bir dönüyorum sizin için. Hemen bir lavabomuz, tuvaletimiz ve duşluğumuz burada konumlandırılmıştır. Buradan bir balkona çıkış mümkün. Şöyle gelin bir Akbük manzarasına bakalım. Gördüğünüz gibi orta katın balkonundan da deniz manzarası mümkün. Aynı zamanda bu balkonda evin ön cephesine, yani havuz cephesine bakmaktadır. Evimizin şu anda üçüncü katındayız. Hemen sol kısma doğru yönleniyorum. Burada güzel bir giyinme dolabı, giyinme odası yapılmış. Aynı zamanda çamaşır makineleri veya depo gibi kullanılmış bir alan burası da. Yine çok büyük bir alan. Arka kısma doğru penceresi burada da mümkün. Dağ manzarasını burada görebilirsiniz. Hemen odamızdan çıkış yapıyorum. Evimizin şu anda yatak odası bölümündeyiz. Yatak odası bölümüne giriş yaptık. Sağ kısma doğru yönlendim. Burada hemen küçük bir ebeveyn banyosu bizi karşılıyor. Lavabo bölümü, tuvalet ve duşluk bölümümüz yine burada var. Depolama alanları gayet yeterli. Hemen şöyle bir odamızın içeriğine doğru bir bakalım. Çok güzel, çok geniş bir odamız burada mümkün. Aynı zamanda yer dekorasyonlarını da böyle yer zemininde dikkatinizi çekmek isterim. Siyah ve beyaz renkler kullanılmış evin içinde. Ee, çok şık duruyor. Buradan da geniş bir terası açılıyor. Şöyle bir bakalım terasımıza. Şu anda evimizin en üst katında yatak odası bölümünden çıkılan terasımızdayız. Gördüğünüz gibi burada da çok keyifli bir alanımız var ve çok geniş bir terasımız mevcut. Üstü kapalıdır terasımızın. Sol kısımda çok güzel bir dağ manzaramız var. Sağ kısımda da Akbük'ün panoramik manzarası mevcut. Eğer ki bu evin sahibi siz olmak istiyorsanız buradaki telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Takipte kalın ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.